Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımıza Sichuan mutfağını temsil eden yiyeceklerden biri olan Gong Bao Ji Ding ile başlıyoruz. Bu yemek Çin'in 8 büyük yöresel mutfağından Sichuan'ın dünyaya hediyesi denilebilir. Çin mutfağının simgelerinden Gong Bao Ji Ding, Sichuan mutfağının öne çıkan yemeklerinden biri. Çin'in güneybatısında bulunan Sichuan'ın her biri kendi özgün tadına sahip yemekleri Çin'in her yerinde çok seviliyor. Tarihi 2000 yıl öncesine uzanan bu mutfak, zengin malzemeleri ve değişik tatlarıyla ün salmıştır. Sichuan mutfağının en büyük özelliği yemeklerin acılı olmasıdır. Sichuan'ın nemli bir iklime sahip olmasından dolayı burada yaşayan insanlar biber tüketmenin harareti gideren iyi bir yöntem olduğuna inanıyor. Bu yüzden bölge insanında acılı yemek zamanla bir alışkanlığa dönüşmüş. 4000'i aşkın yemek çeşidi bulunan Sichuan mutfağının en ünlü yemeği için yer fıstıklı kuşbaşı tavuk desek yanlış olmaz. Söylentiye göre yaklaşık 100 yıl önce Çin Hanedanı'nın son yıllarında Ding Baozhen adlı bir üst düzey yetkili bu yemeği sık sık konuklarına ikram edermiş. Bu yemek de konukların çok hoşuna gidermiş. Ding Baozhen'in lakabının Gong Bao olması nedeniyle yörenin yerlileri bu yemeğe Gong Bao Jidin adını vermiş. Daha sonra bu yemek Sichuan mutfağının, sonrasında da Çin'in ünlü yemeklerinden biri haline gelmiş. Gong Bao Jidin yemeği için gerekli malzemeler 250 gram tavuk eti, 50 gram kavrulmuş kabuksuz yer fıstığı, 5 gram sarımsak, 50 gram zencefil, 15 gram yeşil soğan, 5 gram kurutulmuş kırmızı biber, sirke, toz şeker, soya sosu, tuz, şarap, sıvı nişasta, et suyu ve 100 gram yağ. Tavukları kuşbaşı keserek büyük bir kaseye koyalım. Tuzu, soya sosunu ve sıvı nişastayı ilave ederek karıştıralım. Kurutulmuş kırmızı biberleri ve tavukları tavada kavurduktan sonra zencefil, sarımsak ve yeşil soğanı ilave edelim. Daha sonra toz şekeri, sirkeyi, tuzu, şarabı, soya sosunu, et suyunu ve sıvı nişastayla yapılan karışımı tavaya ilave edip 1 dakika kadar pişirelim. Bu işlemin ardından yer fıstıklarını koyup karıştıralım. Yemeği sıcak sıcak servis edebiliriz. Afiyet olsun. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çin'de kahve tüketiminden bahsedeceğiz. Çayın vatanı olan Çin'e kahve ne zaman ve nasıl girdi? Çin'de kahve tüketimi her geçen gün neden artıyor? Çin'de kahve tüketimi yakın zamana kadar çok azdı. Batılı ülkelerle kıyaslandığında bu miktar halen gerilerde olsa da her geçen gün hızla yükseliyor.
Peki çayın vatanı Çin'de ne oldu da kahve bu denli popülerleşti? Çinli gençler uluslararası kahve zincirlerini niçin tercih ediyor? Kahveyi sevdikleri için mi, moda olduğu için mi? Çayın Çinlilerin hayatında önemli bir yeri var ve tarihi çok eskilere dayanıyor. Kahve ise yakın çağda Çin'e girdi. 1884 yılında bir İngiliz iş adamı Tayvan'a Arap ülkesinden kahve çekirdeği getirdi ve Tayvan'da kahve yayılmaya başladı. Daha sonra 1900'lü yılların başında bir Fransız misyoner Çin'in ana kesimindeki Yunnan'a kahve çekirdeği getirdi. Çay Çin'in doğusundan önce İngiltere ve Kuzey Avrupa'ya, ardından da bütün Avrupa'ya yayılmışken kahve tam tersi Avrupa'dan Çin'e geliyor. Genç Çinliler arasında kahve çok popüler olmaya başladı. Çin'de kahve dükkanı zincirlerinin sayısı her geçen gün artıyor. 1980'li yıllarda özellikle Çin'in dışa açılma politikasıyla birlikte kahve Çin'e girdi. Burada kahvelerin bir kısmı Tayvan'da üretilenlerdir. Ayrıca Amerikan zinciri kahve dükkanlarının sayısı da oldukça arttı. Ayrıca son yıllarda birçok Kore markası kahveler Çin'e girmeye başladı. Kore kahvesi dükkanları daha sade ve doğal ortamlardır. Genç kızları çekmek için masalarda küçük oyuncak ayıcıklar vardır. Ayrıca kahve servisi yapan özel temalı kafeler Çinlilerin oldukça ilgisini çekiyor. Genel olarak dönemin gençleri kahveyi daha çok severken orta yaşın üzerindeki bireyler kahvenin uyku düzenini bozduğunu ve sağlıklı olmadığını savunarak kahve içmekten kaçınıyor. Gençlerin aslında kahve sevdiği için değil, moda olduğu için kahve içtiklerini iddia edenler de var. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde akupunkturla romatizma ve eklem kireçlenmesi tedavisinden bahsedeceğiz. Eklem ağrıları çeşitli olmakla birlikte romatizmal eklem ağrıları bilinen eklem ağrılarının bir kısmını oluşturur. Diz ve kalça eklemleri gibi büyük eklemlerin ağrılı rahatsızlıkları içerisinde yaşlılığa veya eklem hasarına bağlı eklem kireçlenmeleri büyük yer tutar. Eklem kireçlenmeleri romatizmal hastalıklar değildir. Gerçek romatizmal eklem ağrıları bilinenin aksine el ve ayak parmak eklemleri gibi daha çok küçük eklemlere yerleşir. Eklemlerde hasar, hareket kısıtlılığı, ağrı ve şişliklere neden olurlar. Romatizmal kökenli eklem rahatsızlıklarında genellikle uykudan uyanınca eklem katılığı ve ağrılarda artış olur. Gün içerisinde ağrılarda ve hareket kısıtlılığında azalma meydana gelir. Oysa kireçlenmeye bağlı eklem ağrılarında hasta sabahları daha rahattır. Günün ilerleyen saatlerinde ağrılar artar ve hareketler kısıtlanır. Yaşlılık eklem hastalığı olarak da bilinen gonartroz rahatsızlıklarında eklemler uzun süreli kullanımla yıpranır. Yıpranma dolayısıyla eklem kireçlenmesi ve ağrı gelişir.
Özellikle dizler gibi yük binen eklemlerde kemiklerin eklem yüzeyini kapsayan kıkırdaklar incelir, eklem aralığı daralır, eklem sıvısı azalır ve kemikler doğrudan birbirine sürtünmeye başlar. Neredeyse dayanılmaz ağrılar oluşturur. Romatoid artrit, sedef ya da lupus benzeri romatizmal kökenli rahatsızlıklarla oluşan eklem ağrılarında asıl neden vücudun kendi savunma hücreleri tarafından eklemin tahrip edilmesidir. Bu tip rahatsızlıkların ilk aşamasında savunma hücrelerinin istilası sonucu eklem sıvısı artar, eklem kapsülü kalınlaşır ve kıkırdak yüzeyler tahrip olur. Özellikle sabahları eklemler ağrılı ve şiştir. Günün ilerleyen saatlerinde kısmi bir rahatlama olmakla birlikte eklemdeki yıkım devam eder. Günler geçtikçe eklemdeki ağrı yerini hareket kısıtlılığına bırakır, çok ileri evrelerde derin tahribat sonucu eklem hareket kabiliyetini kısmen ya da tamamen kaybeder. Her iki rahatsızlık türünde de akupunkturla tedavi mümkündür. Ancak eklem kireçlenmesindeki tedavi daha çok bir rehabilitasyondur. Tedavi süresince eklemdeki ağrı ortadan kaldırılır ve ilerleyen süreçte eklemde kısmi bir iyileşme sağlanır fakat kaybedilen kıkırdak geri kazanılamaz. Başlangıçta sık olan seanslar ağrı rahatladıkça seyrekleştirilir. Ayda bir seansa kadar indirilebilir. Romatizmal kökenli eklem rahatsızlıklarının akupunkturla tedavisi ise son derece önemlidir. Akupunktur tedavisiyle yalnızca eklemdeki ağrı değil, devam eden hasar da durdurulabilir. Aynı şekilde başlangıçta sık olan seanslar hastalık remisyona girdikçe, yani hastalığın ilerlemesi durdukça seans aralığı seyrekleştirilir. Akupunkturun bu tür rahatsızlıklarda kalıcı başarı elde etme potansiyeli oldukça yüksektir. Sevgili dinleyenler, yayınımızı noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşünceye dek mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.